Evet, Volkan'la Ela'nın yanına geldik şu an. Volkan'la Ela kumda oyun oynuyorlar. Ne yapıyorsunuz Volkan?
Merhaba. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rafadan Tayfa Göbekli Tepe'nin aynısını yaptık. Burada bir gizli bir şey var.
Evet. Ela ne haber?
Hazine sakladık arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Biz oyun oynuyoruz.
Oyun oynuyorsunuz.
Ela'nın üstü başı kum oldu. He?
Evet. Volkan sen ne yapıyorsun?
Ben de buraya bayrak yapmaya çalışıyorum ama direk yok arkadaşlar. Nasıl bulayım direği?
Bum, baba bum.
Evet arkadaşlar, dayımın motor sesi.
Baba bum, bum, baba baba bum.
Bum. Aa. Evet, kuzular da var burada. Kuzular görüyorsunuz.
O kuzular karışmasın.
Kuzular da burada arkadaşlar. Evet, kuzular yemeklerini yiyorlar. Acıkmışlar bayağı bir.
Arkadaşlar Lady de arka bahçeye gitti. Babam göstersin isterseniz gelin. Lady burada. Gelin arkadaşlar.
Kuzular korktu Volkan senden.
Ya da
Nerede Lady?
Burada dam var.
Gel.
Lady gel.
Lady yan bahçeye gitmiş. Yan bahçeye kaçmış Lady. Volkan.
Arkadaşlar ellerim pis oldu. Ela'nın da pis olur. Ela da kum oynuyor. Daha ne olur?
Evet. Oba yavaş kalk kumdan oğlum.
Oo.
Her yerini pis yaptın.
Dur bakalım.
bakmayayım.
Yapıştırıcı. Arkadaşlar bina yapmaya çalışalım. Hadi bakalım. Ne olmuş?
Ne olmuş?
Arkadaşlar bir tane bu yumurta olsun. Biraz daha beyaz taş arayalım. Ela çekil. Burada var arkadaşlar. Ela tam da yumurtamızını alsın. Ela çekil.
Mama yapayım.
Ela çek ayağını.
Yaptım.
Terliğin leş olacak ha. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay. Ama daha bayrak yapmadım. Neyse arkadaşlar, öbür kum videomuzda bayrak yaparız. Size seviyorum. Bay bay.
Bayrak diğer videomuza kalsın artık. Evet Ela bay bay, görüşürüz.
Bye bye.
Bu ay olsun, bu yıldız olsun.
Bir şey
Görüşürüz hadi bay bay.
Bay bay.
Bye bye.